Leatherman Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Leatherman Rev Multi-Tool'u inceleyeceğiz. Rev toplamda on dört farklı işleve sahip, yanınızda kolayca taşıyabileceğiniz fonksiyonel, işlevsel, yine her zamanki gibi Leatherman uzun ömürlülüğünde yirmi beş yıllık garantiyle gelen bir multitool. İsterseniz biraz daha detaylarına yakından bakalım. Multitool Rev yüz altmış sekiz gram ağırlığa sahip, kapalı uzunluğu dokuz nokta yedi santimetre, bıçak uzunluğu ise altı nokta altı santimetre. Ayrıca bıçağında bir kilit mekanizması da bulunuyor. Bu şekilde e, güvenle kullanabilirsiniz. Tekrar katlamak için ise kilit tuşuna basmak yeterli. Diğer fonksiyonlarına erişmek istediğimizde ise artık pense bölümünü açmamız gerekiyor. Toplamda on dört farklı işleve sahip olduğundan bahsettik. Burada karga burun pense, pense, kablo kesici ve iç taraftan da kablo sıyırmak için kullanabileceğiniz bir bölüm. Arka tarafta da kabloları ezebileceğiniz bir bölüm bulunuyor. Sap kısımlarının içinde yer alan fonksiyonlara geldiğimizde burada Phillips, yıldız tornavida ve düz tornavidayı görüyoruz. Diğer tarafa geçtiğimizde ise burada da pek çok fonksiyona sahibiz. Burada da konserve açıcı, şişe açıcı ve kablo sıyırıcı bir bölüm daha var. Burası da epey keskin fonksiyonel bir özellik bulunuyor. Burada cetvel görüyorsunuz, hem inç hem de santimetre cinsinden ve arka tarafında da bir törpü bulunuyor. Son işlevimize geldiğimizde ise bu işlevde paket açmak veya farklı amaçlarla kullanabileceğiniz yine kesici bir alet. Bu fonksiyonlarda ise bir kilit mekanizması bulunmuyor. Sadece hafif bir tutma özelliğine sahip yaylı mekanizma bulunuyor. Şu şekilde tekrardan katlayabiliyorsunuz. Pense kısmında da bir yay bulunmuyor. Hemen şöyle tekrardan katlayarak Rev'in kapalı halinde size göstermek istiyorum. Buradaki bulunan çıkıntı sayesinde, oyuk sayesinde tek elle de bıçağına erişebiliyorsunuz. Kullanımı kolay, pratik bir multitool haline alıyor. Leatherman Rev yirmi beş yıllık Leatherman garantisiyle birlikte geliyor. Aynı zamanda üzerine dört yüz yirmi H C paslanmaz çelik karbon alaşımlı materyal kullanılıyor ve bu materyal ile uzun yıllar dayanıklı şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu videoda size Leatherman Rev'den bahsettiğim, daha detaylı incelemek isterseniz açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak detaylara göz atabilirsiniz. Aynı zamanda Leatherman Türkiye YouTube kanalına abone olarak ve videoyu beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.